Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere sıcak sıcağına aktarıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenler için, Yalı Çapkını'na hayranlar için muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız var. İşte sizlere o görüntüleri sıcak sıcağına aktarıyorum arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarla tekrar yeniden sizlerin karşınıza geldim arkadaşlar. Mert Ramazan Demir arkadaşının doğum gününde işte böyle fotoğraflar, pozlar verdi arkadaşlar. Muhteşem bir görüntü sizler için arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bizi takipte kalmayı unutmayın.